Evet. Evet, ben oyun kralı Kılıç. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Build a Boat, Tropical Resort, Build a Boat, Tropical Resort, Meep City, Meep City, Fire Truck, U F O Tycoon, Airplane dört, Airplane dört, Pizzacı Charles, Mal, Mal Tycoon, Dino Tycoon, Jailbreak. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Girdim Roblox'a, açtım oyunu. Hadi gel benim kafama bas, gir bu oyuna. Yeah. Yeah. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Geri gelin oynayın. Sekiz köyleri, Brookhaven, Petrol, Slide dokuz yüz doksan dokuz, yok Megabit and Tech Fishing Piggy, Shark Bite. Hadi gel sen de oyna, Roblox'a gir. Hadi gel sen de oyna, bu oyuna gir. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Hadi geldim, ben bu oyuna girdim. Sen de gel buraya, bir oyun bildim. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Oyun Kralı Kılıç yirmi beş abone oldu. Şimdi hep beraber oyun vakti. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Bu senin oyunun Roblox. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna. Burada bir milyon tane oyun var. Hadi gel sen de oyna. Hadi gel sen de oyna.